Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba hocam. İyi, siz nasılsınız?
Hocam.
Ben de iyiyim. Ee, bugünkü konumuz hakkında hiç araştırma yaptınız mı ya da konuyu incelediniz mi?
Ee, pirim, piramidi mi hocam?
Evet.
Hocam piramit yazınca hep e, Mısır piramidi çıkıyor.
Evet, bu da tam konumuzla alakalı bir şey. Günlük hayatta e, örneklerini gördüğümüz bir şekil. Çokça kullanılıyor. E, gördüğünüz gibi Mısır piramitleri, Meksika'da yer alan piramitler, e, Fransa'daki müze, bunlara örnek. E, yukarıdaki şekiller size neyi ifade etmektedir? Bunları az önce konuştuk. E, neleri ifade etmektedir?
Hmm,
Hocam hepsinin dediğiniz gibi birer piramit olduğunu görüyorum. Yani tepe e, bir tepe sivri uçları noktaları var. En yükseğinde.
Evet.
E, baktığım zaman e, bunların her bir e, yüzeyinin üçgene benzediğini görüyorum.
Evet. Bunları yazabilirsin Zeynep'ciğim. <clears throat> Aa, evet. Çağlayan, Zeynep Çağlayan. Aşağıdan yukarıya doğru gelen üç boyutlu cisim. Evet.
evet, azalarak geliyor hocam. Tepe noktası oluşuyor.
Evet. Günlük hayatta da çokça karşımıza çıkıyor zaten.
Evet hocam.
Ee, şimdi piramit nedir? Bir göz atalım. Bir çokgensel bölgenin tüm noktalarının bulunduğu yüzey dışındaki bir nokta ile birleşimine piramit denir. Yüksekliği tabanın merkezinden geçen piramide ise dik piramit diyoruz. Ee, burada fotoğraflarda yer aldığı gibi üçgen dik piramit, kare dik piramit ve altıgen dik piramit yer alıyor. Tabanlarına göre isimlendiriyoruz. Piramidin temel elemanları bu fotoğrafta yer alıyor. Ee, tepe noktası, yanal ayrıtlarının kesiştiği noktaya diyoruz. Yan yüzey yüksekliği, tepe noktasından tabana kenarlarına çizilen dikmelere diyoruz. Yan yüz, ım, dik piramitlerin ikizkenar üçgenlerinin oluştuğu kısım. Piramidin yüksekliği, tepe noktasından tabana indirilen dikme, tabanın köşesi, taban gördüğünüz gibi şekilde yer alıyor. Burada bir görevimiz yer alıyor. Aşağıdaki resimlerden piramit olanları işaretleyiniz. Az önce günlük hayatta örneklerini görmüştük. Burada birkaç tane daha örnek var karışık bir şekilde. Hangilerinin doğru olduğunu birlikte inceleyelim. Diğer şekilleri inceleyelim.
Hocam mumlar silindire benziyor.
Evet. Dondurmanın külahı da koniye benziyor hocam.
Evet.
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 Diğer kalan ikisi de piramit diyebiliriz o zaman, değil mi?
Evet, doğru. Ee, piramidin açınımını inceleyelim. Evet, burada piramidin açınımın örneği var. Ee, buradaki sürgüleri kullanarak piramidin açınımını görebiliyoruz. Tabanındaki şekli değiştirebiliyoruz. Yüksekliğini değiştirebiliyoruz. Açınımını göster dediğimizde ve K sürgüsünü oynattığımızda piramidin nasıl açınımı olduğunu görüyoruz. Ee, N isimli sürgüyü hareket ettirdiğinizde ne gibi değişiklikler görüyorsunuz Zeynep? Ee, Çağlayan. Bu soruda bana yardımcı olur musun?
Ee, hocam tamam. En sayısını hareket ettirdiğimde ilk başta arttırdığım zaman e, yüzey sayısı artıyor.
Evet. Tabandaki şekil değişiyor.
Azalttığım zaman da evet çokgen oluyor. Yani kaç tane arttırdıysam veya azalttıysam ona göre çokgen sayısı değişiyor. Gen, evet.
Evet. N artıp azaldıkça yüzey alanında nasıl bir değişiklik oluyor?
E, en arttıkça artıyor, azaldıkça azalıyor.
Evet. Ee, peki Zeynep Özer, H sürgüsünü hareket ettirdiğinizde nasıl bir değişiklik gözlemliyorsun?
Hocam H sürgüsünü hareket ettirdiğimde e, piramidin boyunun yani yüksekliğinin arttığını görüyorum. Aynı zamanda yüzeylerinin yüksekliği de artıyor. Yani H için yükseklik diyebilirim.
Yani evet, doğru. Ee, bu şekilde piramitteki yüksekliği, yanal yüzeylerin alanını konuşmuş olduk üstüne. Ee, dik piramidin açınımının, e, üçgen piramidin açınımı üstünde gösterelim. Burada fotoğrafta yer aldığı gibi birinci, ikinci adım ve üçüncü adımla e, bir dik piramidin, üçgen dik piramidin açınımını göstermiş. Şimdi sizden bir görev e, yapmanızı isteyeceğim. Talimatları takip ederek beş birim yüksekliğinde dokuzgen bir piramit ve açınımı oluşturunuz. Buradan e, düzgün çokgen aracına tıklayıp üçgen şeklinde yer alan düzgün çokgene tıklayıp iki tane nokta oluşturduktan sonra çıkan giriş alanını oluşturmak istediğiniz piramidin alt tabanının kenar sayısına girelim.
Evet Zeynep'ciğim. Piramit sekmesinden de oluşturduğumuz şekli piramide çevirebiliriz.
Ha, tamam hocam, yapacağım şimdi. Evet.
Düzleme aç diyerek de açınımını görebiliriz. Evet Zeynep Çağlayan. Güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim hocam.
Düzleme aç, düzleme aç diyerek de açınımını görebiliriz ve burada piramidi hem oluşturmuş hem de piramidin nasıl bir yapıda olduğunu yaparak öğrenmiş olduk.
Aa, evet.
Evet Zeynep Özer. Şekli oluşturabildin mi canım?
Evet hocam, piramidi oluşturdum ama düzlem aç aracını bulamadığım için açamıyorum şu anda.
Ha. Senin yaptığın piramit üçgen dik bir piramit oldu değil mi?
Evet, dik üçgen piramit diyebilir miyiz?
Evet. Ee, Zeynep Çağlayan'ınki beşgen, dik beşgen piramit oldu.
Evet hocam.
Hocam.
Evet, sıradaki etkinliğimizde piramidin temel elemanlarını inceleyeceğiz. Gördüğünüz aşağıdaki şeklin temel elemanlarını tartışalım. Daha sonra bulut, butonlar yardımıyla elemanları inceleyelim. Ee, buradaki sürgülerle yandaki şekilde hem değişiklik olduğunu görebiliriz. Yüksekliğin ya da kenar sayısının nasıl etkilediğini ve ayrıyeten de açınımının nasıl olduğunu görebiliriz. Ee, burada görev sekizde yer alan doğru cevapları sizden almak istiyorum. Birlikte çözelim. Zeynep Özer'cim, A noktası piramidin hangi temel elemanı oluyor?
Tepe noktası olur hocam.
Evet, doğru. Peki Zeynep Çağlayan, yer alan ikinci efendim?
Ee, hocam doksan dereceyle indiği için yükseklik olur.
Evet. Ee, Zeynep Özer'cim, burada yeşil okla gösterilen üçgensel bölge ne olur?
Yan yüz hocam. Yan yüz olabilir.
Evet, doğru. Ee, turuncu okla gösterilen temel eleman hangisidir?
Ee, hocam ayrıt.
Evet. Ee, mavi okla gösterilen temel eleman hangisi olabilir?
Tabandır hocam o da.
Evet. Ee, burada yukarıdaki elemanların kaç tanesini bildiğiniz, bilemediklerinizde neler düşündüğünüz bunları yazabilirsiniz. Kavram yanılgılarını gidermiş oluruz böylece. Hepsini bilmişsiniz. Aferin. Burada değerlendirme kısmımız yer alıyor. Burada çeşitli sorular koydum ve bunları birlikte çözelim. Sırayla çözelim isterseniz. Zeynep Özer, ilk soruyu birlikte bakalım. Yukarıda yer alan resmin kare dik piramidin açılımı aşağıdakilerden hangisidir?
Evet hocam.
Bu bir kare dik piramit olduğu için taban şekli.
Ee, kare olacak tabanı. Ee, bir kenarı zaten sekiz santimmiş.
Evet. Ve
O yüzden A şıkkında e, bir kenarı sekiz santim, e, yan ayrıtları da on santim olduğu için A şıkkı diye, diyebilirim hocam.
evet. Evet, doğru. Ee, peki Zeynep Nursin, ikinci onuncu sorumuzda görev onda
Evet. Hocam açılımını yaparak bulup işaretleyiniz demiş.
yukarıdaki şeklin
Ee, biz şeyden e, düzlemde düzleme aç dediğimizde bulabiliyorduk.
evet. Evet. Burada düzleme aç.
Sonra buradan sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Evet.
on üç tane yüzeyi var.
Herhalde bir birlikte bakalım. Buradan düzleme aç.
Hocam on
Ee, Zeynep Çağlayan kare dik piramit için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor.
Efendim hocam.
Görev on iki sorumuzu birlikte çözelim seninle.
Tamam hocam. Ee, kare dik piramit diyor. Yani tabanı kare olacak ve piramit şeklinde olacak. Taban yüzeyi dörtgendir. Biz karenin de bir dörtgen olduğunu biliyoruz. Yanal yüzeyleri eş ikizkenar üçgenlerdir. Ee, eş ikizkenar. Bunu geçmek istiyorum. altı tane yüzey vardır. altı tane yüzey. dört tane yukarıda var üçgen. Bir tane tabanı var. dört. beş. beş tane köşesi vardır. Hangisi yanlıştır?
Evet. Ee, Dört tane kenar yan, yanal e, yüzü var.
Beş köşesi doğru.
Ya, ve dört tane yan yüzeyi var. Bir tane de tabanda toplam beş tane oluyor. Ama burada altı demiş.
Evet. Altı demiş. Evet.
Bu yüzden yanlış olan bu.
Evet.
Ee, soru on üçe bakalım Zeynep Özer. Piramidin taban ayrıtı kaç santimdir demiş. Karedik piramidin yanal ayrıt yüksekliği on üç. Piramidin yüksekliği on iki ise.
Evet hocam, piramidin yüksekliği tepe noktasından tabana indirilen bir dikle buluyorduk.
Evet.
Bize onu on iki demiş. on iki. Ee, yanal ayrıtılı yüksekliği de üçgenin yüksekliği, yani o on üç. Ee, burada bir dikli üçgen oluşur. Pisagor teoreminden de beş, on iki, on üç üçgeni gelir.
Ee, görev on dörde Zeynep Çağlayan. Ee, senle birlikte bakalım.
Tamam hocam. Ee, kare dik piramit vermiş. Yanal yüksekliğini x'i bize sormuş. Ama bu dik gelmiş. Ee, kare ise tabanı. Şimdi A B kenarı altı santimse B C kenarı da altı santim oluyor. Kare, kare ise aslında tepeden indirdiğimiz bütün ayrıtlar eşit oluyordu. O yüzden hepsi beş, beş ve e, H ve C arası da üç santim. Çünkü ikiye bölecek ikizkenar üçgen olduğu için.
Evet.
üç, dört, beş üçgeni. Yani dört.
Evet. Ee, görev on beşe bakalım Zeynep Özer. Bu soruya birlikte bakalım istersen.
Evet hocam. Beşgen dik piramidin beş tane yan yüzü, bir tane tabanı var. Toplam altı yüzü var. beş tane tabanda, beş tane de yanlarda on tane ayrıtı var diye düşündüm.
Evet. Ben sizin yaptıklarınızı da göreyim şöyle. Yani cevap buradan Denizli olur. Kontrol edelim. Evet. Ee, son sorumuzda e, bu derste öğrendiğimiz temel konuyu piramit nedir? Bunu öğrenmiş olduk. Burada dersin bir özeti gibi bu soruyu koydum. Bana bunun cevabını söylemek isteyen, öğrendiklerini bana aktarmak isteyen var mı?
Nursin'cim.
Ee, piramit nedir? Tabandan oluşacak, te- bir tepe noktası oluşacak ve tabanı farklı şekillerde de oluşaca- oluşabilen, e, farklı sayılarda köşeleri olabilen bir geometrik cisim.
Evet. Ee, tabandan, tepe noktasından tabana da dik olan dik piramit diyoruz dik olduğu zaman.
Evet. Dik piramit diyoruz. Evet. Taban eğer kare ise kare piramit oluyor.
Evet, doğru. Ee, Zeynep Özer ne demiş? Bir tabandan oluşan tabana bağlı yüzlerin bir noktada kesiştiği cisim. Evet. Ee, benimle bu dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.